Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars serisine başlıyoruz. Ben eskiden oynamıştım. Bu benim eski hesabım. Böyle hesabım var işte. Karakterlerim az, 24 tane. Zaten Fang'i falan beleşe verdiler. Fang'si de. Şurada kayıtları alalım. Yeni bir seriye başlıyoruz. Brawl Stars. Ben de seviyorum zaten oyunu. Daha kupam az ama yine de biraz biliyoruz. İlk önce hangi karakterle girsek? Bir Edgar'la girelim ya. Bir gezinelim biraz. Bu seriyi beğenirseniz devamını çekerim. Ve arkadaşlar biraz yorum ve like'ları azalttınız. Biraz fazlalaştırırsanız ben de daha çok çekmeye çalışırım. Şimdi şunu da alalım. Zaten bunlar çok kolay. Edgar'la çok kolay kupa kasılıyor zaten arkadaşlar. Daha benim 300 kupam var ama bir de toplam 1300 kupam falan var. Yavaş yavaş oynaya oynaya biriktireceğiz arkadaşlar. Şimdi adamların hepsi saklanmış duruyor. Sona kaldık şimdi. Sonda Doug var. Onu da keselim böyle. Kolaydı. Şimdi karakterlere falan bakalım. Mega kutumuz var. Bunu kardeşime açtırıyorum. Açsın.
Clove'un K'si yok. Clove'un K'sini bir kere parlayacak galiba. İnşallah.
Parlamayacak bence.
Şurada parlar. Parlamayacak.
Hepsine 50 altın geldi zaten.
Oha.
Yarısında 50 altın var. Acaba hangi karakteri oynasam ya? Edgar'ı da seviyorum. Bir Frank'le mi girsek? Ya benim çok az kupa karakterlerim var. Ondan biraz bot olabilirim. Kulübümün adı Otizmliler. Ben de zaten oyuna yeni başlamıştım diye değişik bir kulübe girdim işte. Oyun beni bu kulübe getirdi. Çıkmıyorum zaten.
Zaten kulüp çok da işime yaramıyor. Biz sadece kupa kasıyoruz, eğleniyoruz. Bazen mega kumbara falan oluyor. Onlarda da çok katkı sağlamıyorum zaten. Ya keşke tek hesaplaşmaya girmeseydik ya. Ama burada bir tane şey var da. Neyse. Adam AFK sandım. Fang zaten hem uzağa hem yakına vuran karakter, nasıl bir karakterse böyle vurabiliyor.
Hadi bak. Mesela Piper.
Neyse kestik. Aksesuar boşa gitti ama bir şey olmaz. İnternetim kasmıyor ama yine de emoji basmak istiyorum arkadaşlar.
Piper da yakında da vuruyor, uzakta da vuruyor.
Ya hep boşuna bir şeyler harcıyoruz ya. Biraz ulti kasalım.
Hadi.
Şu şeyden. Shell de pusmaz ya. Shell'ler bile pusuyor artık bu devirde. Gençler ne hale gelmiş.
Ben sen pusmuyor mu?
Pusmuyorum. Ben Shell oynarken pusmam.
Çocuktan sonra pusan eleman oluyor.
Bunu da kestik. Zaten Fang en kolay karakterlerden arkadaşlar. Şimdi şuradan tik gelecek. Bu ne oğlum? Bir seviye tik. 2400 canı var. Ben buna tek atarım ha. Tek yedi. 4000 vuruyorum ben zaten. Oha lan, Shelly'yi kestik. Neyse. Zaten bizim yükümüz fazlaydı. Biz bir şu emojileri değiştirelim ya. Mesela bu olmasın. Ne olabilir? Bir tane böyle olsun. Mesela arkadaş olduğumuzda falan. Bunun yerine de dislike olsun. Böyle daha iyi bence. Şimdi buradan bir tane ödülümüz var. Onu açalım. 200 güç puanı geldi. Bizim bayağı bir güç puanımız varmış. 7664. Biraz altınımız olsa var ya, çok iyi olur.
Şuradan bir şey gördüm. Efsanevi açacağız. Bundan dolayı görevlere bakalım. Burada kupa kazan görevi var. 51 kupa kazanmışız. 49 kupa daha lazım. Şimdi hangi karakterle girsem? Frank'le girelim. Bir savaş topu mu girsek? Yok ya, hesaplaşma iyidir. Hesaplaşma oynayalım. Daha başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Minecraft serisini çok seviyorsunuz. Bana da arkadaşlık istekleri atmışsınız zaten. İsteklerinizi kabul ettim arkadaşlar. Şimdi Dynamike bize ulti falan attı. Tutturamadı. Şimdi ulti atacak, öldük. Ölmedik. Şimdi sen öldün. Neyse. Biraz zorladı da hallettik. Lan Edgar öldürecek. Edgar ölmeyelim ya. Şöyle Şampiyonlar Ligi şeyimizi basalım. Fang'i sevenler çok. Neyse. Konuşamıyorum ya. Öleceğiz arkadaşlar burada. Yanlış ya. Çok daldım adama. Ultiyi de dolduramadım zaten. Neyse. Arkadaşlar ben şu yan soldaki görevi bir son maç kalasıya kadar bitireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, son 10 kupa kaldı. Bu maçı kazanırsak 100 kupayı görevini yapıyoruz ve 1 mega kutu açıyoruz. Bir de Brawl Pass'te bir tane efsanevi star hediyesi vardı. Onu da açacağım. Zaten kayıt 8 dakika olmuş. 10 dakika, 11 dakika yeter arkadaşlar. Şimdi adam bize geldi. Biz de onu öldürelim. Beleş yük. Beleş yükleri severim. Şimdi buna bir kere vurursam ultim dolacak değil dedim. Doldu. Şimdi ulti vurmak istemiyorum. Boşuna harcamak istemiyorum. Mesela ulti vurmadık. Şimdi geldik bunu öldürdük. Yani öyle.
Yani dislike basalım bari. Herkes ölüyor, geliyor, ölüyor. Botlar da değil ha. Bot bile değiller yani. 200 kupada falan oynuyorum ya. Biraz kötü oynayabilirler ama yine de bot değiller yani. Diğer adamlar burada. Burada kapışıyorlar. Şimdi zaten biz bir 6-7 kişi öldürdük herhalde, abartmayayım da. Ve 15 kupa kazandık arkadaşlar. Görevi tamamladık. Şimdi çıkışa basabiliriz. Şimdi bir mega kutu geldi. Bunu like atanlar için açacağım. İnşallah içinden güzel bir şey gelir. Tam zıplarken basacağım. Bastım. 10 yazdı. Güzel bir şey gelecek. Like atanlar için açıyorum bunu. 8, 7, 6, 5, 4, 3. 3'te parladı arkadaşlar. Bence kostüm gelecek. Çünkü şimdi gelecek, ikincisinde de rozet ve oyuncu simgesini verecek bence. Ben öyle düşünüyorum. Evet, doğru bildim arkadaşlar. Şimdi zaten çok da güzel bir kostüm değildi. Frank'i de yeni açmıştım zaten. Şuradan ödüllerimizi alalım. Burada şimdi efsanevi hediyemiz var. Şunu açalım, Süper Ender çıktı arkadaşlar. Şimdi efsanevi star hediyesine geldik. Evet arkadaşlar, açalım hemen. Bunu da like atmayanlar için açıyorum. Acaba içinden güzel bir şey gelecek mi? Like atmayanlar için Sam çıktı. Like atanlar için Frank'in kostümü çıktı. Evet arkadaşlar, bunu burada bitirelim. Bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.